Merhaba arkadaşlar. Bugün yine ETS 2'deyiz ve yine sizlerle birlikteyiz. Bugün başta da gördüğünüz üzere BMW 7 series bir araba kullanacağız ve niye kepçeyi gösteriyorum? Bununla ilgili de ufak bir hemen başta açıklama yapayım. Buna geçmeden önce videoyu beğenirseniz şimdiden like atıp kanala da abone değilseniz abone olup ve video ve bir sonraki gelecek videolar hakkında yorum yaparsanız sevinirim hangi içerikler istiyorsanız o tarzda içerikler çekmeye devam edeceğim. Capture'nin ee, burada başlamamın amacı bir önceki bir tanıtım videomuz vardı. Bilmiyorum izlediniz mi? Polis arabası sürdüm diye bir video vardı. .gchanger ile gazladıydım. Ee, o videoda bir tık daha hani bu tarz hani değişik şekilde çekmeye başladım hikaye tarzında bunu da o şekilde yapacağız. Tabii ki yeni başladığım için hikaye konusu oluşturması kolay diye bildiğiniz üzere. Eksiklerim olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Hadi videoya geçelim. Yahu bu kepçeyi de yine arıza yaptı ya. Parça... Aha. Neyse. Arabaya yavaş yavaş gidelim de parçayı alalım. Buranın da bitmiyor gitti ya işleri. Ay ay. Kim koymuş buraya bu kadar yakın? şöyle acık de arabada bir çizik var mı bakayım ya. Ay. Ay. Arabamda maşallah. Ter ha. Bir şey yok gibi ya. Şuradan şöyle bakalım. Bir şey yok yok. Maşallah. Tekerleklerine de vuralım da havasını kontrol edelim. Neyse evet, arabamıza binelim. Bismillahirrahmanirrahim. rahim. tabletten de navigasyon ayarlayalım. Nereye gitsek? Neyse şehirdeki tamirhaneye gidelim. Buradaki ucuz. Ay sesini açalım arkadaşlar. Sizler sesini de duyun diye bir tık da şey yaptım şu anlık ama tabii ki hem hikaye hem ikisini bir anda idare edemeyebilirim dediğim gibi. Evet. Aracımız BMW 7 Series e, F02 modeli demişler ama f 02 ben ilk defa duydum arabada. 2011 model. E, 1.3 Bir araba bu modu indirmek için açıklama kısmında Discord sunucum bulunmakta. Discord sunucumuza gelerek modun indirebilirsiniz. Oyun sürümü 1.51 ee yazmış olmam lazım ama aşağı yazmadıysanız bir bir olunabilirsiniz. Ön camlar açılabiliyor. Bunları gösteremiyorum. Şu an tuşlar atamalı değil. Ee, silecekler doğru şekilde çalışır demiş. Silecekler kısmında göstereyim. Gerçekçi motor ve şanzıman yapılandırması demişler. Açıklamasında modun. güzel bir hızlanma hissiyatı veriyor tabii ki de bakacağız mükemmel fizik ve sürüş kabiliyeti demişler demek ki arabanın sürüşünü daha iyi beklerim ben ee, bunları düzgün yapmışlarını belli ediyorlar çoklu yapılandırılmış renkleri turuncu ve beyaz farlarda var ee, diğerler birçok parça vesaire bulunmakta o beyaz ve turuncu değil şey şuradaki turuncu şeyler farların içindeki yuvarlak çizdeki fardaki ee, Diriel de yazmışlar ama tam gerçek adını bilmiyorum belki doğru yazmışlardır Türkçesine bilmiyorum yavaş yavaş gidiyorum en yüksek hıza ulaşmak için aracı 5. Beş, beşinci vitese takın demişler e, vesaire vesaire Gerek zaten şeyleri kendiniz de indirir kendiniz de bakabilirsiniz deneyebilirsiniz. Ağzı sürüşüne bakalım. kartla gibi sürüyoruz evet parkındayım. ama sürüş bence eğlenceli de ben niye yolu kaçırdım? Çünkü yan ekrandan kaydı alıyoruz ona baktım ses kaydım. Bu tık bu işi sevmiyorum. Kaydı bazen unuttuğum için onun kontrolünü yapıyorum. Sesimi alıyor mu almıyor mu? Bazen kulaklık sorun çünkü. ya mı ya çok iyi geldi arabayla ama hadi anlayalım Şimdi arabanın hakkını verelim kolay kolay devrilmiyor yani Böyle iyi bir yanı var Oturuyor güzel ama ha. benim hoşuma gitti araba ya bir önceki mesela Dancer çok sürekli devriliyordu. Yüksek hıza çıkamıyorduk. Bunu da mesela güzel yapmışlar bu kısmını. Kabiliyet kısmını. Ya insan mesela çünkü devrilmemesi bizim için iyi mesela. Ço çoğu bir mesela kolay devrilmemesi. Kayması normal. Ama devrilmesi kötü bir şeydi. Bak bu arabanın da kayması normal mesela. Normal sürersen kaymıyor. Ve benim gibi sollarsan dönüşte kazayı yaparsın. Al bakın geri. Birinci vitesi 60'ı görüyor. Gerçekte kaçı görüyor bilmiyorum. <laughs> evet, normal sürelim. tane size gösterimini yapayım. Tabii ki burada kaydırabilir miyiz bilmiyorum ama. 5. vitesi görmeyi planladığım için içe geçtim. Haydi. Yani maksimumda çam çıkamadık ama düz bir yolda aslında çıkar. Bir tane daha vuralım içimiz rahat etsin. 5 milyonluk araba. Aklıma geldi ya. Geçen Instagram'da bir yok. Ee, YouTube'da mı gördüm? Instagram'da mı gördüm? Motorcunun biri sağ sinyal verecek birinin sağına doğru geç o düzleme çek diye girmeye çalışmış. Motorcu da hata var ama kadın 5 milyonu arabaya vurdun. Şimdi yani niye 1 milyonluk araba araba değil Ben onu anlayamadım mesela oradaki tepki. Ya hadi artık ya çekil bakayım. Virajda inşallah yanlayabiliriz. Boşluk var mı? <laughs> Abi yanlamayı beceremeyen ben oyunda. Sen mi vurdum abi? <laughs> Tam oturmuyor ya. Senin gibi otursa. Mesela i̇şte burada şöyle bir anda gazı eklendi mesela. Kayması lazım kaymıyor Polise de vururuz bundan sonra Tamirciye gel öderiz <laughs> Çarpışan araba gibi oynayan mı? Yok istediğin gibi kaymıyor araba ya. ya. güzel olmuş aslında da tabii ki drift atmak isteyenler için kötü. ya yani normalde yüksek hızla atıyor virajda. Evet size şuraya da şöyle park edelim. Arabamız bu şekilde arkadaşlar. Mod dediğin gibi indirmek istiyorsanız açıklamalar kısmında Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atarak, yorum atarak bana destek olabilirsiniz başka bir mod videolarında ve araç tanıtım ya da herhangi bir şey tanıtımda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz.